La senin makine 1 dolar mı yedi? Ne oluyor la? <laughs>
İçki içtik ya bir tane.
Bir tane mi aga?
Bir tane aga.
Bir bakayım hangisi, Snacks mi ne? En sondaki mi? Whiskey Shot.
Macbeth yazan var ya aga.
<laughs> Macbeth.
La sen o. Ya arama.
Dayı ben de içiyorum. Bekle, yanına geleceğim bununla beraber.
Geri dükkana girdim aga, ben dükkanın kovdular. Kendi dükkanımıza da bayılamıyoruz amına koyayım.
Dayı ne oluyor ya? Dayı bana bir şeyler oluyor la.
La çık dükkandan amına koyayım ya.
La dayı. La dayı kusacağım la.
Çık dükkandan.
La dayı. Dayı yiysem.
La ya koydum.
Aaaa!
İçip içip geliyorlar ya. Geleyim tek tek.
Al dayı, araba senin olsun. Ben kaçıyorum.
Bu tek tek.
Lan! Lan taciz ediyorlar. Adam bir de çıplak amına.
Gel lan buraya. Amına koydum.
Lan muşta mı var lan senin elinde?
Karı mı la o?
Lan muşta var.
Karı mı la o? La karı mı la o?
Lan! Lan!
Karı mı la o?
Lan git.
Ne oluyor lan?
Karı mı la o?
Video çekiyorum ben seni. Video çekiyorum. Şşt, yabancı.
Al al bunu da çek.
Gar mı lan?
Karı mı la bu? Karı mı la bu?
La dinle dinle. Aga bana şey diyor oyun. Bak
He?
Ne diyor?
you have the been awarded 1 million dollars.
Ha oğlum onu ayın 17'sinde ver.
Tamam işte ayın 17'sine gelince 1 milyon dolar verecek oyun.
1 milyon dolar.
Dayı kötü ya bunlar.
Abi şu i8 çok güzel ya.
Bu sende var zaten. Üf, Alevi arabası la İsmet.
Yok ben de Sayana dükkanı sikim.
Şşş, bekle ben de bir tıraş olayım. Selamun aleyküm.
O kim la? Hele magandaya bak le.
Aha.
Abi reise silahlanma yasak değil miydi abi?
Bak nasıl kaçayım, nasıl kaçayım, nasıl kaçayım.
İsmet neredesin İsmet? Bak bak bak, karaktere bak, karakterime bak.
Bu kim lan?
Lan güçlü kadınları destekliyorum ben, güçlü kadın.
Deccal lan.
<laughs> Benim arabayı mı patlattınız?
Kaan patlatmış olabilir aga.
Oo tamam, iyi iyi, araba iyi.
Oğlum bende füze bile yok.
Yalana bak be.
Hele dur la, hele dur la, hele dur la.
Oğlum
Ne sıfır.
Ya bir dur la.
hele dur la.
Allah.
Hele dur le.
Ne oluyor le?
Ya çıkan bunlar sokayım.
Tamam tamam tamam.
Ne yapıyor bu maganda ya?
Şehri birbirine kattınız ya. Ben kasinoya gidiyorum.
Hayır.
Blackjack oynayacağım.
Motorcu. Lan ne oluyor?
La Aleviyle.
Yanıyorum. La yanıyorum. Alev oldum.
Dayı siz delisiniz. Ben Blackjack oynamaya gidiyorum. Araba yarrağı yedi İsmet yüzünden.
Benimki de ya Kaan yüzünden. Allah, otobüsün altına giriyordum ha.
Arabayla mı?
Aynen.
<laughs> Dayı ne kaçıyorsun lan?
Kim koydu lan bu arabayı buraya?
Gelin gelin 5 v 1 atacağım. Gel, gel lan.
Ulan sen neye bakın lan? Neye bakın lan?
<laughs> Oğlum adam böbreği çıkardı. Lan oh. Tamam bekle bekle.
Next time.
Tamam gel aga.
Böyle bir yer mi varmış la?
Abi şu dilen garibanları kim alıyor ya? Bu kim lan?
Nasılım aga?
Bremle dışa gelsene.
I just forgot all about my fiance.
Tamam tamam ya.
A ne oluyor daha?
A 10 da herhalde.
We have a blackjack.
Ananı ki sen Blackjack yaptın.
C Joker.
18.
Kim?
5.
İsmet. İsmet direkt kazandı, oynatmayacak İsmet'i.
Another card for you?
Enayiler.
Ne yapacağım şimdi la?
Bana mı dedin? Lan bırak.
O ortada ne var oğlum göremiyorum ki.
Ortada zaten göremiyorsun ortayı enayi.
Ha direkt enter'layacağım o zaman.
19. Would you like another?
19 dur dur basma.
Whenever you're ready.
Dır la dır la.
Nasıl basmayayım?
Ha. İzliyor mu dayı?
What do you say? Card?
İzliyor mu?
What will your move be?
Kasa patlayacak diye bak her şey.
It's 8. That's 17.
Ne oldu la?
Aa! İşte bu, para babasıyım.
23 kazandım. Siktim siktim. 20 çift oldu.
Of. Aga.
Oğlum adam 17 dedi, bende 18 var, paramı vermedi.
Harbi la.
Bana da vermedi.
Ready to put in your bets?
Nasıl? 5000 daha
O ekmeğinizi yarım
Can't win them
bastım.
ha.
all, I'm afraid. Try again soon.
Ekmeğinizi yarım ha. O para da benim hesabıma geçmesin.
17. Would you like another?
Masadan da kaldırmıyor.
Ya siz bug'a girmişsiniz ya dayı.
Think of it this way.
ESC'ye bassan İsmet.
You're due for a win next game.
Abi benim
Oğlum bet la para gitti.
Couldn't stay away.
Orospu çocuğu. Ya harbi para gitti boş boşuna ya.
Gelin diğer masaya geçecek. Gelin gelin.
Looking forward to next time.
Çık çık.
Ben de şey bitti ki.
Dayı.
Hey, welcome to the game. All right, bets in now.
Al dayı.
Feeling lucky?
Dağıt kartları güzellik. <laughs> İsmet'e bak.
All
<laughs>
Bug'a girdi.
bets are in.
Kaldı orada.
<laughs>
Let's get this started.
Aga çıkır yapıyorum ya. Sikim kazino gibi.
One more card?
Lan. Aa, dada yuvarlanıyorum lan.
Polis peşimde ha, belayı.
Bela.
Onun.
Belasına.
Aha. Uy.
I gotta do it, man.
Dude, what are you doing?
Mallara bak lan. Sen bana götünü vermedin ya. Geber pislik kadın.
Erdem aga benle görevi gelsene.
Çağır aga.
Aga şey direkt yere gideceğim.
Beni alabileceğim ya. Ben biraz kötü durumdayım. Dayı taksi taksi.
Taksiye bak, araba patladı patlayacak.
Kardeşim sen martı tak mı yapıyorsun?
He.
İn bakayım şu köşeye. Köşeye in bakayım.
Abi yapma abi. Abi.
<laughs> Aa geldik.
Selamünaleyküm.
Mevzu mu olacak burada?
Aga şu iki tane arabayı çalacağız. Mevzu da olacak.
Ben de alayım mı arabayı?
Aga birinin iki tanesi var ya, onu çalacağız. Bunları sık aga önce bir. Allah mermisi.
Aa! Yok abi bu böyle olacak gibi değil.
Aga arabaları patlatma da.
Patlatmam aga ya. O iş bende.
Görev çünkü arabalar.
İnin lan. Nereden sıkıyor bunlar?
O benim arabayı patlatın bak.
Bak bak görüyor musun, görüyor musun? Dodge mekanik. Aa! <laughs>
<laughs> Toy mekanik.
Allah. Nerede? Dur C4'ü bırakayım.
Aha.
Dayı bunlar çıplak mı?
Çıplak işte de görmüyor.
Dayı bikini bunlar. Dayı sikerim bunları.
Lan çıplak lan, çıplak lan, çıplak lan.
<laughs> Dayı sikerim bunları. Gel buraya gel. İtiyorum bak, itiyorum.
Karı mı lan o?
Dayanamıyorum ya.
Klavye hızını göstereyim mi ben sana şimdi? Bir şov yapma vakti gelmiş. Niye buraya girdim? Burada yazı yazabiliyorsunuz beyler. Daha önce yazdığımda Türkiye birincisi olmuştum bu arada. Klavye çok kötü ama.
Ah, welcome. Ah, good choice.
Aga ben bir tuvalete gideceğim herhalde, osurayım derken altıma sıçtım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var. Tükenip.
Every step that I take is another mistake to you.